Fenerbahçe'den çifte harekat. Marko Arnautovic ve Ricardo Lopes. Fenerbahçe'de teknik direktör belirsizliği sona erdi ve Vitor Pereira ile 2 yıllık anlaşma sağlandı. Portekizli teknik adam, anlaşmanın resmiyete dökülmesinin ardından transfer çalışmalarına hız verdi ve yönetimden eski öğrencilerini transfer etmesini istediği iddia edildi. Kariyerinde daha önce Avrupa macerası bulunmayan Brezilyalı futbolcunun da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı belirtildi. İlk etapta menajerler aracılığı ile Lopes'le temasa geçilecek. Haberin detaylarına geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İkisi bir arada gelecek. 2022 Aralık'a kadar sözleşmesi bulunan Lopes ile uygun şartların sağlanması için girişimler başlayacak. Sarı lacivertli yönetiminde Marko Arnautovic'le birlikte bu iki transferi bitirmek istediği öğrenildi. Fenerbahçe'den sürpriz transfer operasyonu. Pereira o isimleri istedi. Yeni sezon öncesi hazırlıklarını Topuk Yaylası'nda gerçekleştirdiği kampla sürdüren Fenerbahçe'de takımın başına Vitor Pereira'nın getirilmesinin ardından transfer çalışmaları hız kazandı. İlk olarak Serdar Dursun ve Steven Caulker takviyeleriyle kadrosunu güçlendiren Sarı Lacivertliler, diğer bölgeleri de güçlendirmek için düğmeye bastı. Yaz transfer döneminde takıma kazandıracağı isimlerle sezonu rakiplerinin önünde tamamlayarak şampiyon olmayı hedefleyen Kanarya, Vitor Pereira'nın raporu doğrultusunda iki sürpriz ismin transferi için girişimlere başladı. İşte o futbolcular. Kaio Jorge kimdir? Tam adı Kaio Jorge Pinto Ramos olan futbolcu, 24 Ocak 2002 tarihinde Brezilya'nın Olinda kentinde dünyaya geldi. Futbola Santos altyapısında başlayan genç forvet, Ocak 2019'da aynı takımla profesyonel sözleşme imzaladı. Santos ile 23 maçta forma giyen Jorge, 6 gol ve 3 asistlik performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Kulübüyle olan sözleşmesi Aralık 2021 yılına kadar devam eden Kaio Jorge, Brezilya milli takımının alt yaş kategorilerinde de 10 kez forma giydi ve 6 gol attı. Jorge ile birlikte bir forvet takviyesi daha yapmak isteyen Fenerbahçe'de sol bek transferi için de girişimler sürüyor. Geçtiğimiz sezon başında Trabzonspor'dan ayrılan Filip Novak'ı kadrosuna dahil eden Sarı Lacivertliler, Çek futbolcudan istenen performansı alamadı. Novak'a gelecek teklifleri değerlendirme kararı alan yönetim, tecrübeli oyuncunun alternatifini Kolombiya'da buldu. Sol beke Gabriel Fuentes. Fenerbahçe'nin Kolombiya ekibi Junior FC'de forma giyen Gabriel Fuentes'i gündemine aldığını öne sürüldü. Sarı lacivertlilerin, 24 yaşındaki sol bekin menajeriyle temas kurduğu ve önümüzdeki günlerde somut adımlar atacağı iddia edildi. Gabriel Fuentes kimdir?
Tam adı Gabriel Rafael Fuentes Gomez olan futbolcu, 9 Şubat 1997 tarihinde Kolombiya'nın Santa Marta kentinde dünyaya geldi. 2018 yılında Barranquilla'dan Junior FC'ye transfer olan Kolombiyalı sol bek, geçtiğimiz sezon çıktığı 26 maçta 6 asist kaydetti. Kulübüyle olan sözleşmesi Aralık 2021'e kadar devam eden Fuentes'in güncel piyasa değeri ise 1,2 milyon euro. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.